Bak deme bana bakamam gözüne, gül deme bana gülemem yüzüne. Bak deme bana bakamam gözüne, gül deme bana gülemem yüzüne. Kusura bakma iş işten geçti, olamayız artık eskisi gibi.
Au!
Kusura bakma iş işten
Kendine gel.
Kızım sen ne yapıyorsun ya?
geçti, olamayız
Deli misin nesin? Oo, bir an sinek zannettim ha. Sen misin meğer. Kesin morarmıştır şimdi.
Benim de gözüm artık açıldı, her yanıma kısmet saçıldı. İstemem ne aşk ne karakter, dünya para üstüne döner. Her şey mal mülk, para pul,
Niye canı sıkıldı senin?
Görmüyor musun? Baksana şu Karsu'nun haline.
Her şey mal mülk, her şey para pul, dostlukmuş sevgiymiş ara bul.
Aman üzülme ya. Hem sen demiyor muydun biraz frapan ol, bakımlı ol diye?
Abla bu biraz mı? Beni baştan yarat programlarından çıkmış gibi şunun haline bak. Hadi sadece üstü başı değil. Hali tavrı da değişmiş.
Korkma, geçici bir şey o, geçer. Düzelir. Bak ne diyeceğim, onun da işi kolay değil. Atilla var burada, Reha var.
Ben düzeldim mi? O da benim gibi olmasa bari.
Senin neyin varmış ki?
Abla Allah aşkına bilmiyormuş gibi sen de. İnsan böyle bir kazık yiyince kolay kolay toparlanamıyor. Hadi ben deliliğe vurdum. Karsu ne yapacak?
Canını verirsin, kusura bakma iş işten geçti. Olamam ben artık eskisi gibi.
Karsu'ya bak. Nasıl oynuyor? Ay eskiden böyle değildi bunun, bir şeyler olmuş.
Anne bilerek yapıyor. Kıskandırmak için yapıyor beni. Unutamadığı için yapıyor.
Aşk ne karakter, dünya para üstüne döner. Her şey mal mülk, her şey para.
Hadi ben iniyorum. Ay.
Maşallah Karsucuğum. Kabak çiçeği gibi açılmışsın.
Beğenmene sevindim. Hep ben sizi konuşuyordum, biraz da siz beni konuşun istedim.
Ay yok canım, bana ne? Ama Lale bozulabilir biraz.
Niye?
E kocası eski sevgilindi ya.
Hande, sen Lale'yi düşüneceğini birazcık kendini düşünsene. Baksana Reha'ya, birazdan buraya bakmaktan boynu tutulacak. Hadi git onun yanına.
Yok canım, o bana bakıyordur. Reha'nın gözü benden başkasını görmez.
Hande sana bir şey diyeyim mi? Hani siz şu son birkaç ayda böyle benim bütün dengemi alt üst ettiniz ya. Ben istesem şu anda senin bütün dengeni bozabilirim biliyor musun? Yalan mı Reha? Şimdi böyle gelsem, eğilsem, gözlerinin içine bakıp Reha seni affediyorum. Kaldığımız yerden devam edebiliriz her şeye desem. Hatta diyorum ya. Reha, canım, eski güzel günlerin hatırına. Her şeye baştan başlamaya ne dersin?
Ay yok artık. Yok artık.
Ne diyorsun sen be?
Ay sakin ol. Delirdiniz mi siz ya? <laughs> Ya öyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü? Şuna bak, katranı kaynatsan olur mu şeker? Ben o hatayı bir kere yaptım, bir daha da almayayım. Teşekkürler, sana da kolay gelsin. Ben bir tuvalete gidiyorum.
Aa, ne olmuş buna böyle ya?
Eyvahlar olsun. İyice tozuttu.
Yedi kafayı, evet.
Ben bir tuvalete gideyim.
Bana bak. Ne sırıtıyorsun sen be? İki laf etti eridin gittin, topla kendini.
Ne diyorsun Handeciğim, delirdin mi sen? Allah Allah. O an aklıma bir şey geldi. Ona tebessüm ettim, öyle sırıtma falan yok yani.
Oyarım o gözlerini senin.
Benim bu iri ela gözlerime. Sen ne diyorsun ya? Kızım kadın bana aşık. Onu dile getiriyor her fırsatta bir şekilde. Üstü açık, üstü kapalı dile getiriyor. Ben ne yapabilirim yani? Böyle bir cazibe varsa bende ben ne yapayım yani? Allah Allah.
İnşallah tam tersi değildir Reha.
İnşallah inşallah.
Karsu ne güzel olmuş değil mi?
Karsu her zaman çok güzeldi.
Ama böyle bir şey olmuş sanki Karsu. Böyle bir cesur, böyle bir farklı geldi yani bana.
Ne güzel. Kalkalım artık. Çok sıkıldım ben.
Tamam Atilla, geldik işte, birlikte kalkarız.
Yok deme bana, sen de ben gibisin. İsteseler canını verirsin. Yok deme bana, sen de ben gibisin. İsteseler canını verirsin. Kusura bakma, iş işten geçti. Olamam ben artık eskisi gibi.